Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semata. Bu bir videoda daha bir beraberiz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmuyoruz. Şimdi bu videoda ne yapacağımıza geçelim. Brawl Pass görevlerimin, bugünlük görevlerimin hepsini bitirdim. Ve bana 5 tane büyük kutu açma hakkı verdi. Bunları da beraber açalım dedim. Bir de diğer YouTuber'lardan, birkaç YouTuber'da daha doğrusu gördüm. Laz Ali'nin şansına deyip açınca güzel karakterler verdi. Ben de onu denemek istiyorum. Şimdi hep beraber başlayalım. Bu kutuyu Laz Ali'nin şansını açıyorum. Evet. Çıkmadı. O zaman bir kutumuz daha var. Bu kutuyu Ataberk Okus Pokus'ta
Hokus pokusa.
Laz Ali'nin şansını açıyoruz.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Yok.
Okus, beraber söyleyelim. Okus Pokus, Laz Ali'nin şansı.
Hokus pokus. Lazım gücü.
Laz'ın gücü.
Hadi bakalım.
<laughs> Olmadı.
58.
Okus Pokus.
X.
Karakter çıkıyoruz.
Çıkıyor. Amber çıkıyormuş, düşünsenize.
Ve tabii ki çıkmadı. Son şansımız.
Sonu.
İkimiz aynı anda basalım.
İkimiz de aynı anda bakalım.
Okus pokus. Bizim şansımız.
50.
Yine çıkmadı. Niye çıkmıyor bize Amber?
Bazı kutular daha var mı?
Yok.
Allah varsa dedim.
<laughs> Açamayız. Bu kadar açıyorduk. Peki o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.